Merhaba, ben SAGEM'den sertifika öğretmen.
Merhaba, ben de SAGEM'den Yeliz öğretmen.
Bugün sizler için eğitici drama çalışmalarından ayna ve yansıma etkinliğini canlandıracağız.
Kurallarımızı anlatarak başlayalım.
Başlayalım. Çalışma yaptığımız arkadaşımızdan 2 metre uzakta ve karşı karşıya durmalıyız. Rollerimiz şöyle, ben model olacağım, arkadaşım ise ayna olacak. Benim yaptığım hareketleri bana yansıtacak. Hareketleri yavaş yavaş yapmaya dikkat edelim. Ve yaparak öğrenelim, örneklerden devam edelim.
Rollerimiz değişti. Şimdi ben model oldum. Arkadaşım da ayna olarak benim hareketlerimi yansıtacak. Sizler de farklı hareketlerle etkinliğinizi renklendirebilirsiniz.
Peki bu keyifli etkinliğin kazanımları neler olabilir?
Ayna ve yansıma etkinliği, etkili iletişim kurabilme, empati duyma, sosyal gelişim ve birlikte çalışma becerilerinizi geliştirir.
Biz bu etkinliği uygularken çok eğlendik.
Sizler de bu etkinliği yaparak ailenizle, arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. İyi eğlenceler dileriz.
Hoşça kalın.